Yıktılar, her şeyi yıktılar. Bütün irtibatımızı mahvettiler. Artık Müslüman ne dünyasına sahip çıkıyor, ne dinine sahip çıkıyor. Sadece günlük menfaatini arıyor Müslüman. Akşama kadar bir vukuat olmasın da ne olursa olsun diyor Müslüman. Geleceğini düşünmüyor, ne olacağım demiyor. İslamiyet ne olacak demiyor, memleket ne olacak demiyor. Siyasi çekişmeler rezil etmiş milleti. Parti, pırtı, çok partiler Müslümanı Müslümana vallahi düşman etmiş bulunuyor. Müslümanı hayata pişman etmiş bulunuyor. Avrupa particilik yoluyla kardeşi kardeşe, karıyı kocasına, talebeyi hocasına vallahi düşman etmiş bulunuyor. Milli bütünlüğümüz mahvolmuştur. Dini bütünlüğümüz mahvolmuştur. Kültür bütünlüğümüz mahvolmuştur. İslami bütünlüğümüz mahvolmuştur. Müslüman en korkunç bir tecavüz karşısında bile neme lazım Allah belasını versin diyor, diyor ve geçip gidiyor, dinine sahip olmuyor Müslüman. Sindirilmiş, korkutulmuş, ürkütülmüş, dünyaya kaptırılmış, eşyaya bağlanmış, ruhunda, vicdanında yaralar açılmış bir topluluk bu topluluk. Yıkılmış her şey. Müslüman kendine gelmelidir. Müslüman yediğini içtiğini helal ettirmelidir. Allah'a hesap vereceğini unutmamalıdır. Neden Müslüman olduğunun şuurunu taşımalıdır. Sen neden Müslümansın da Yahudi değilsin? Yahudi kendi dinine sahiptir, İsrail'e sahiptir, Kudüs'e sahiptir, Mescid-i Aksa'ya sahiptir, Tevrat'ına sahiptir, Musa'sına sahiptir, her şeyine sahiptir de sen niye dinine sahip değilsin? Sen nesin dünyada? Hristiyan papasına, patriğine yıktılar, her şeyi yıktılar. Bütün irtibatımızı mahvettiler. Artık Müslüman ne dünyasına sahip çıkıyor, ne dinine sahip çıkıyor. Sadece günlük menfaatini arıyor Müslüman. Akşama kadar bir vukuat olmasın da ne olursa olsun diyor Müslüman. Geleceğini düşünmüyor, ne olacağım demiyor. İslamiyet ne olacak demiyor, memleket ne olacak demiyor. Siyasi çekişmeler rezil etmiş milleti. Parti, pırtı, çok